Yani şu an konuşuluyor. Qatar Airways'le bugün bir görüşme yaptı Başkan Dursun Özbek. Yarın bir görüşme daha yapılacak. Stat isim sponsorluğu için ki zaten Erdem Bey, Erden Timur son yaptığı basın toplantısında kendisi şu anda stadın isim sponsoru. Şirketiyle birlikte. Kendi şirketinin adı verilmiş durumda. Şundan bahsetti. Ben sponsor olarak devam etmek istemiyorum. Gerekirse aynı parayı kulübe vereyim ama ben sponsorluktan çekileyim. Kulüp yeni bir sponsor bulsun. Biz aynı parayı, daha doğrusu iki katını kazanmış olalım. Ben aynı parayı vereyim dedi.
Ne kadar bekliyorlar Emre? Kaç para?
Vallahi şu an rakamı netleştirmiş değilim ama bugün Erdem Bey'in verdiği paranın çok üstünde bir rakam olduğu konuşuluyor.
Nefin yani.
Nef Stadyumu isminden çıkıp Qatar Airways Stadyumuna doğru şu anda Galatasaray Galatasaray'ın yeni stadyumu gidiyor. Galatasaray'ın stadyumu oraya doğru gidiyor. Yarın bir görüşme daha gerçekleştirecek Dursun Bey. Stadyumda, kendi ofisinde, yönetim ofisinde. Muhtemelen de anlaşma sağlanacak gibi gözüküyor. Çünkü sunulan şartlar oldukça iyi.
O zaman Galatasaray'ı e, aynı zamanda Katar Airways'te yolculuk yapacak. O da paketin içinde mi?
Tabii ki yani, on, yani detaylar daha farklı olabilir. Şimdi özellikle Avrupa sponsoru anlamında biz Türk Hava Yolları ile hep ortak hareket ettiğini görüyorduk takımların Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa mücadelelerinde. Şu anda Qatar Airways'le dediğim gibi görüşme devam ediyor. Bir takım detaylar üzerinde konuşuluyor. Yani stadın içerisinde sadece isim sponsorluğu anlamında değil, stadın içinde de bir takım detaylar üzerinde görüşmeler devam ediyor ama ciddi bir rakam elde edilmesi öngörülüyor. Ki zaten Dursun Bey'in de ekibinin de hep seçim sürecinde vaat ettikleri şey sponsorluk ve mali gelirlerdi. Gayrimenkul projeleri zaten devam ediyor ama bu sponsorluk konusu Erdem Bey geçtiğimiz gün stadyumla ilgili şeyi söyledikten sonra daha fazla önem kazanmıştı. Qatar Airways'le çok ciddi bir görüşme var. Yarın muhtemelen anlaşmak için bir kez daha bir araya gelecekler.
Formada olur mu acaba?
Yani sadece belki stadyumla,
Çünkü var Avrupa'da bazı kulüpler öyle. Hem forma hem stat.
yani birçok kulüpte, Avrupa'nın en üst düzey kulüplerinde gördük biz göğüs sponsorluğunu Qatar Airways'in.
Ay, evet.
Şu anda da Galatasaray'a yakın bir iş adamının göğüs sponsorluğu var. Bu anlamda bir değişim yaşanabilir. Dediğim gibi yani birçok detayın konuşulduğu bir toplantı oldu bugün. Yarın hem stat isim sponsorluğu hem stadın içerisinde bir takım yapılabilecek ticari anlaşmalar hem de onun ötesinde sponsorluk anlamında daha öteye nasıl gidebiliriz bunlar konuşulacak ama forma konusuyla ilgili de gelişmeler yaşanabilir.
Şimdi peki orada Carvalho olayı, Galatasaray'ın devreye girmesi konusunda son bir bilgi var mı?
Şu Fener'le son Ozan da gitti. Onu yazmayı unutmuşuz. Onu da söyleyeyim, Ozan Tufan.
Verdik onu sen.
Hayır hayır şeyde.
Grafiğe.
Ha ha ha.
Gidenlerde yoktu.
Grafiğe.
Onu hatırlatalım aynen.
Ozan da yazsan. Tamam.
Carvalho konusunda Cenk Ergün'ün yaptığı bir görüşme var. Hem oyuncuyla hem kulübüyle. Zaten bir sene sözleşmesi var. İşte Selim oradaki detaylara belki daha hakim olabilir.
Bitiyor sözleşmesi.
Daha eskiden beri konuyu takip ettiği için.
Çıkış maddesi falan var.
dört buçuk milyon euroluk bir çıkış maddesi olduğu konuşuluyor ama ben bunu doğrulatamadım açıkçası.
Ya şöyle, sözleş belli bir yaşın üstündeki oyuncuların sözleşmesinin son yılında böyle böyle bir garip sözleşmesinde detaylar var ama Betis'in söz hakkı da şey, yani o parayı verip almalık değil, böyle değişik bir şeyler varmış. Ben de
Yani işte bir sene olduğu için sözleşmesinin bitimine Galatasaray yönetimi bonservis konusunu biraz ikinci plana atıyor. Çünkü orası bir şekilde halledilir durumu var. Ama Carvalho ile yapılan görüşmelerde oyuncunun talep ettiği rakam üç buçuk milyon euro. Galatasaray'dan yıllık üç buçuk milyon euro bir rakam talep ediyor. Bu Galatasaray'ın ödeyeceği bir rakam değil, ödeyebileceği bir rakam değil. Zaten geçen hafta yapılmıştı bu görüşme. Cenk Bey şimdi yeniden bir transfer seyahatine çıkmış vaziyette ve orada yapacağı bir sonraki görüşmede biz bu rakamı ödeyemeyiz. Biraz daha makul seviyeye indirebilir misin? Pazarlığı yapılacak. Eğer Carvalho o rakamlara inerse daha ciddi bir şekilde dillendirilebilir. Bugün itibariyle gelinen nokta üç buçuk milyon euro yıllık talebi var. Düşerse olabilir.
Şimdi gelenler tabii diyoruz hani ki, ki, kiralıktan da gelenler.
şunu da söyleyeyim.
Bardakçı alınan transfer, Yunus geldi, Oğulcan, Sekidika, Okan Kocuk, Emre Akbaba, Ozan Bofor, Aytaç Kara, Luyindama, Emre Taşdemir. Şimdi burada Fenerbahçe'de sorduğumu sana da sorayım. Şimdi değerlendirebileceği potansiyel olan oyuncular de, dediğinde Yunus Akgün'ü ilk sıraya yazarsın. Akbaba'yı yazarsın. Ne bileyim Okan Kocuk tabii ki. Luyindama'dan faydalanır mı bilemem. Emre Taşdemir
Zannetmiyorum.
sakattı uzun süre. Ozan Bofor bir var bir yok. E Sekidika hmm.
Ozan Vafar gitti bu arada. Yani bu listede olmaması gereken bir isim. Charleroi ile yüz bin euroluk bir opsiyonu vardı.
Kaldıralım onu.
Charleroi da şu anda hatta onunla ilgili yeni teklifler falan geliyor Belçika kulübüne.
Zaten düşüneceğini de zannetmiyoruz yani Okan Hocam.
Tabii ki.
Burada kime kal der?
Şimdi Yunus Akgün zaten sizin de söylediğiniz gibi takımın yani önemli opsiyonlarından bir tanesi olacak.
Bir numara şu anda.
Bu arada mesela az önce işte rakamlardan bahsediyorduk. Abdülkerim on yedi milyon T L'ye Galatasaray'a imza attı. Yunus şu anda aylık seksen bin T L'ye oynuyor Galatasaray'da. Yıllık rakamı işte bir milyon T L civarında. Muhtemelen bununla ilgili bir iyileştirme olacak. Onun dışında şu an liste önümden liste, <laughs> liste önümden gitti.
Bir daha ver listeyi.
O yüzden net yorum yapamadım. Emre Akbaba zaten takımla birlikte devam ediyor. Kiralıktan döndü.
Aytaç.
Aytaç'la ilgili çok ciddi bir durum olacağını düşünmüyorum. Yine muhtemelen ya kiralanacaktır ya takımdan ayrılacaktır. Alparslan mesela Eyüp Spor'la anlaştı.
Evet.
Eyüp'e gidecek. Okan Kocuk konusunda şöyle bir şey söyleyebilirim. Geçen sene Galatasaray'da bir kaleci problemi yaşandı. Hmm. Fernando Muslera'nın sakatlığı sürecinde hatta Okan geriye gelsin mi gelmesin mi diye. Okan'ın oynama yönünde bir isteği var.
Yani forma giyme yönünde bir isteği var. Fernando Muslera'nın arkasındaki bir kalecinin de oynayabilmesi çok mümkün değil. iki bin on birden bu yana Fernando Muslera Galatasaray'da. Onunla birlikte kadroda yer alan kalecilerin <clears throat> toplam maç sayısı elli değildir muhtemelen.
Bu Rennes kulübü istemiş, Nando'yu istiyoruz demiş de.
Olacak iş değil.
Kaç para alıyor çünkü?
Olacak iş. Olacak iş değil. Fernando Muslera Galatasaray'dan iki buçuk milyon euro maaş alıyor. İki sene daha sözleşmesi var. Dünya üzerinde hiçbir kulübün de Muslera'ya bu maaşı ödemesi mümkün değil. Galatasaray için özel bir oyuncu olduğu için bunlar kabul edilebilir şeyler olarak görülebilir. Muslera Galatasaray'da sözleşmesini tamamlayacaktır. Okan eğer teknik heyetle görüşür, ben oynamak istiyorum, bir yere kiralık gitmek istiyorum derse Okan Kocuk'un ayrılma durumu olabilir. O zaman da zaten Batuhan Şen var. Fernando Muslera'nın yedeği olarak Batuhan'ı biz Galatasaray'ın yedek kulübesinde görürüz. Galatasaray'ın herhangi bir kaleci hamlesi yapacağını düşünmüyorum. Onun dışında işte dediğimiz gibi Luyindama,
Bir soru var galiba.
Yok yok.
Luyindama geri döndü. Opsiyonu kullanılmadı. Bir şekilde Luyindama'nın kontratından çıkılmaya çalışılacak. Emre Taşdemir geçen sene Giresunspor'da kiralıktı. Muhtemelen yine benzer bir seviyeye kiralanması için görüşmeler yapılacaktır. A takımda yer alacağını düşünmüyorum ki Kazımcan hamlesinin ardından zaten bu ihtimal daha da düşmüş vaziyette.
Bir şey mi soracaktın Emre?
Yok da Fener de yedek kaleci <laughs> alacak.
Sercan sen?
Emre söyleyince hatırlıyorum. Onu da araya ekleyelim. Hani transferleri sormuştun.
Fener'i Fener'i konuşacağız.
Yedek kaleci, hayır, hayır yedek kaleci konusunu ekleyeyim.
Şu an Galatasaray'dayız.
kırk dakikadır, kırk dakika ama gerçekten Fenerbahçe konuştuk Aykut abi.
Beşiktaş'a da geleceğiz Sercan. Hayır canım, geleceğiz şimdi.
kırk dakika mı şimdi Galatasaray konuşuyor.
Zaten dört dakika sonra reklama çıkacağız. Sen peki Galatasaray'ın hani Abdülkerim Bardakçı, Fenerbahçe Galatasaray e, mücadelesi dışında şimdi de Carvalho dosyası için ne diyorsun?
Ya orada bir kere bir profesyonel kişinin olması e, bir futbol sever olarak, bir basın mensubu olarak bizi hep memnun eden, hep üzerine konuştuğumuz bir durum. Cenk Ergün başarılı olur, başarılı olmaz bilmiyorum. Ben dışarıdan sadece gördüğüm kadarıyla hep bir ortamda sohbet ederken futbol insanlarıyla, bilmiyorum Ahmet senin de başına geldi mi? Cenk Ergün ismi geçtiğinde hep insanların olumlu konuştuğu bir insan figürü içinde Cenk Bey. Ee, orada zaten başkan tecrübeli. Bir önceki dönemde yaptığı hataları elbette tekrarlamayacaktır. O daha iyi bilir ama ben burada Okan Hoca hamlesiyle birlikte e, bir çıkış yapacak. Doğru ismi bulmuş olması, profesyonellerinin kendi içinden çıkmış olması, hocasının kendi içinden çıkmış olması, başkanının bir kez daha Galatasaray camiasının içinden çıkmış olması, bunlar hep önceki hatalardan ders aldığını gösteriyor. Nasıl bir transfer dönemi geçireceğini ben çok merak ediyorum. İyi bir santrafora ihtiyacı var Galatasaray'ın bence.
Ma Onu soracağım.
Şu an elinde bulundurduğu santraforlardan birini çıkartırsa, Emre öyle diyor çünkü, bir santrafor transferi yapacak.
Şimdi Marcao ne olacak?
Artı santrafor. Sercan iyi konuya değil.
Evet.
Marcao konusunda Marcao Galatasaray'dan bu transfer döneminde ayrılacak. En sonunda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Ayrılacak çünkü oyuncu ayrılmak istiyor. Bunun sebebi de İstanbul'da, Galatasaray'da mutsuz olması değil, kariyer anlamında daha farklı hedefleri olması ki çok anlaşılır bir şey. Marcao'nun nihai hedefi de Brezilya milli takımının bir stoperi olmak. Galatasaray'da şu ana kadar bunu elde edemedi. İşte İspanya, Fransa, İtalya, İngiltere neyse o Avrupa'nın beş büyük ligi dediğimiz yerlere gidip etiketini biraz daha üst plana çıkarıp Brezilya milli takımının stoperi olmak istiyor. Şu anda Galatasaray'a en ciddi ilgi, en yakın ilgi Sevilla'dan ama henüz Galatasaray'ın istediği seviyede bir teklif ulaşmış değil. Galatasaray'ın istediği teklif, çok net ifadeler kullanabiliyoruz. on beş milyon euro dolayında. Bu bonuslarla olabilir, sonraki satıştan paylı olabilir. Henüz Galatasaray böyle bir teklif almış değil. Gelen teklif çift haneye ulaştı ama çift hanenin en başında daha on milyon euro civarında Sevilla'dan bir teklif geldi. Burada görüşmeler devam ediyor. Bir orta yol bulunacaktır. Çünkü oyuncu ayrılmak istiyor. Sevilla oyuncuyu transfer etmek istiyor. Galatasaray'da oyuncunun ayrılık isteğine saygı gösteriyor. Bu nedenle bir orta yol bulunacak ama Galatasaray'ın ısrarla isteği on beş milyon euro dolayında. Forvet konusuna gelecek olursak Mustafa Muhammed'le şu anda bugün ayın kaçı? yirmi dokuzundayız. bir mil-, dört milyon dolarlık bir opsiyon sözleşmesi var. Bunun ödenmesi gerekiyor. Ödeyecek Galatasaray bunu. Onun ardından da Muhammed'in satışı için bir takım teklifler bekleniyor. Zaten Muhammed takımdan ayrılmak istediğini söylemişti. Galatasaray yönetimi de Muhammed için teklifleri değerlendireceğini oyuncuya ve menajerine iletti. Henüz Galatasaray'a gelmiş bir teklif yok. Orada da yine beklentiyi söylemek gerekirse sekiz milyon euro civarında bir rakam hedefleniyor. Eğer sekiz milyon euroya Muhammed satılırsa yerine birinci sınıf diyebileceğimiz, Galatasaray'ı sırtlayabileceğini düşündüğümüz bir santrfor transferi için hamleler yapılacak. Bu isimlerden bir tanesi de Erik Botheim ismi. Bugün medyada yer aldı. Henüz Galatasaray'ın ama resmi bir girişimi olmadığını söyleyelim. Bugün ben Galatasaray'ın transferle ilgili bütün profesyonelleriyle görüştüm. Oradan elde ettiğim bilgiler bu yönde. Onun dışında da bu hafta içinde, bu hafta bitmeden Galatasaray'ın orta saha konusunda da, forvet konusunda da, savunma konusunda da herkesin o hayal ettiği, beklediği isimlerle ilgili imza atmasını beklemiyoruz.
Peki.
Bu işler biraz önümüzdeki haftaya kaldı gibi duruyor.